Evet hocam, şimdi kodun çalıştırılmasını yapacağız. Şu şekilde kodumuzu yazdık. Şimdi kodumuzu çalıştıracağız. Çalıştırmışım. Pardon. Kapatıyorum. Evet. Ee, limonata, cappuccino, kola, tost. Hesaplıyoruz. Evet. iki yüz altmış beş lira. Tekrardan hesaplayalım. Evet. Şu şekilde aldıklarımız ve sayıların toplamı yazıyor. Başlatalım. Hesaplayalım. Evet. Şu şekilde eklediğimiz şeyi geride çıkartabiliyoruz. Hesaplayalım. seksen, elli, elli, yetmiş, yetmiş beş, doksan, seksen. Kapatalım. Türk kahvesi elli, soğuk sandviç yüz, yüz altmış, iki yüz on. Evet, sayıların toplamı iki yüz on. Bu şekilde kodumuz da çalışıyor.